Ömer abi dedim.
Arkadaşlar, kamerayı alıyorum.
Evet, buyurun.
Ee, yorumunuzu alabilir miyiz bugünkü yürüyüş hakkında?
Vallahi ben kar yok dedim ama Sayın e, Ömer Arabacı
Evet.
bu işte profesyonel olduğu için e, akşamdan karı yağdırmış herhalde.
Evet.
<laughs> Tabii.
Sıdan yaylası oldukça karlı.
Aynen.
Ömer Bey, siz ne düşünüyorsunuz bugünkü parkur hakkında?
Vallahi Mehmet Bey bu konu hakkında uzman olduğu için Mehmet'in fikirlerini alacağım.
Evet.
Şu anda bize çekimdeyiz Cavit Bey.
Ha.
Evet.
Ha.
Tamam, olabilir. Aynı anda çekim yapıyor
Beraber
Fakat fakat bu kadar kar kimse beklemiyordu.
olabiliriz. Evet.
E, mübalağasız otuz santim kar var şu anda.
Bugünkü parkurumuzun uzunluğu kaç? Ee, on sekiz kilometre
on sekiz kilometre.
on sekiz kilometre civarıdır herhalde.
midir? Biz şu anda kaçıncı kilometredeyiz ortalama?
Vallahi yok.
Şu anda on yedi falan şey yok yok on beş falandır. üç kilometre falan bir yolumuz
on beştir daha.
Rakım.
kaldı.
Kilik civarındayız şu anda.
Rakım bin yüz. Rakım bin yüz.
Tahtalı'dan çıktık.
Evet.
Zirveye ulaştık. Sıdan tarafından Kertil'e doğru çok mutluyuz.
Çok çok mutlusunuz değil mi ama? Kar tabii
Diğer zirve trek
Ekiplere
ekipteki arkadaşlara, soba başındaki arkadaşlara
gelemedikleri için onlar <laughs>
otursunlar.
başarılar diliyoruz.
yok, iyi kestane pişirsin.
Otursunlar evde çaylarını içsinler, çaylarını.
Sabah. Saat şu anda
Otursunlar.
Özellikle, özellikle, özellikle
saat kaç Mehmet? Evet Mehmet Bey.
Güngör Nalancı.
Özden İnanız
Ha.
Arkadaş.
arkadaşımıza başarılar diliyoruz.
Evet.
Özlem buraya, Özlem buraya, hey!
Özlem buraya, Özlem buraya.
Özlem buraya, Özlem buraya, hey!
Özlem buraya.
Yanın, yanında Selim Leblebici.
Ha, ortağım, sevgili ortağım benim.
Evet, evet arkadaşlar.
Malları kaptırmıştık ortağım, daha haberimiz yoktu.
Evet.
Çekmedim ben.
Çekiyorum hala.
Yok canım.
Tabii canım.
Yeter lan.
Yok.
Müsteşene girdik ya.
Niye girdik?
Müsteşene.
Yok be, ne olacak biz? Millet neler yayınlıyor be Ömer abicim?
İnce bir kar var. Kar, kar topu oynamaya elverişli değil.
Kaç santim kar var Mehmet Bey?
otuz civarı vardır herhalde.
Ama bayağı yorucu oldu sanki.
Çok yorucu oldu. Döndür. Yürüyüşümüz oldukça yorucu oldu. Bayan arkadaşların gelmemesi e, yürüyüşümüzün uzamasına sebep oldu. Bayan arkadaşlar gelseydi ki e, belli bir yerden geri dönerdik gibi geliyordu. Biz de çok yorulduk çünkü.
Biz aracımızı bıraktık ters yönde.
Evet, Tahtalı'da Şahinkaya çatımında aracımızı bıraktık.
Ee, şimdi nereye gidiyoruz?
Şu anda Kertil'e ineceğiz. Kertil'de bir kahvaltı.
Evet.
Bir araç bulursak aracımızın yanına gideceğiz.
<laughs> İsterseniz aynı yönden dönelim.
<laughs>
Ne dersiniz?
Cavit, Cavit abi, e, bu da yeni karlıklarımız.
O da güzel olur.
Ee, arkadaşın yeni karlıkları tabii. Bizim teçhizatımızın tam düzenli olduğundan dolayı. Aynısı, ben de baktırayım şöyle. Bizimkiler de ayaklar ıslandı tabii ki, onu da söyleyeyim. Bizim evet.